Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeniden gelenler için hoş geldiniz. Beni ilk kez tanıyanlar için de ben Işılay. Bugün sizinle yeni bitirdiğim kitap olan Knut Hamsun'un Victoria isimli kitabından yola çıkarak aşk ve sevgi üzerine konuşmak istiyorum aslında. Kitaptan daha ziyade bu iki kavram üzerinde kendi kendime düşünüp konuştuğum bir video olsun istedim. Adını yine bildiğiniz gibi, o yüzden bunu kapatamıyorum. Ama şarjı bitiyor. Yine hiçbir şey istediğim gibi olmadan videoyu bin bir zorlukla çekmeye çalışacağım şimdi sizinle. Şimdi Victoria, Knut Hamsun'la benim ilk tanıştığım kitabı oldu. Bir oturuşta bitirdim. Ya zaten çok kalın bir kitap değil, 100-150 sayfa olması lazım. Bir oturuşta bitirilebilecek kolay olay örgüsüne sahip bir kitap. İki tane alıntı yapmışım bu kitaptan sadece ama bana kattıklarını şu an sizinle paylaşmaktansa aslında kafamda daha çok tartışmalara, kendi kendine tartışmalara, çatışmalara sebep oldu bir tık. Çünkü bir türlü kavuşamayan Romeo ve Juliet'e benzettim aslında ben. Öyle bir olay örgüsü var. Çok saçma bulduğum yerler olsa bile elimden hiç bırakamadım. Yani ha kavuşacaklar, kavuştular bilmem ne diye diye. Spoiler vermeden nasıl söylenir bilmiyorum ama gerçekten arkadaşlar yani Romeo ve Juliet diyeyim siz anlayın ya. Spoiler yemek istemeyen lütfen videoyu kapatsın. Çünkü spoiler vermemem mümkün değil. Yani çok sinirlendim. Çünkü beklediğim son bu değildi. Çok baştan sağma bir son olmuş. Bu arada Knut Hamsun'un doğan kızına da Victoria adını verdiğini öğrendim. Nobel Edebiyat Ödüllü bu kitabı okuduğum için pişman değilim. Ama arkadaşlar Allah için yani lütfen bir bana 10 yaşındaki heyecan duyulan bir şeyin aşk olduğunu söylemesin ya. Ya da ne bileyim 10 yaşında tamam hoşlanmış, heyecanlanmış olabilir ama ölüm sebebin bu olmasın be kızım. Yani gidiyorsun başkasıyla nişanlı... Sövmek istemiyorum. Sövmek istemiyorum. Yani delikanlının adı neydi? Bir saniyecik. Ha. Adını unuttum ya çocuğun. Ha, Johannes. Johannes nasıl okunuyorsa. Değirmencinin oğlu işte. Johannes.
Aşkından şiirler yazıyor, kitaplar yazıyor, bilmem ne. Ama gidip de kızı bir tutup da ben işte seni seviyorum diyemiyor ya. Gel benim ol, kadınım ol diyemiyor falan. Neyse çok şey, bir tanımayanlar şimdi ciddiye alır diye bir korktum şu an. Böyle saçma sapan şakalar yapmayı severim. O yüzden çok sinirlendim. Yani bir ömür boşa harcanmış gibi. Zaten kitapta da bunu söylüyor. Ömrümde seni sevmekten başka hiçbir şey yapmamışım. Boşuna yaşamışım. Hiçbir faydam olmamış kimseye gibisinden bir cümlesi vardı. Ya çok güzel iki tane alıntı yapmışım. Zaten Jonas aşkından şair oluyor. Bir sürü kitap falan yazıyor. Victoria bu yazılanları takip ediyor. Gidiyor nişanlanıyor vesaire. Arkadaşım yani bu son olmadı. Olmadı. <laughs> Şu an 9. yüzyıla geri gidip yani söylemem lazım onu yazara ya. Bütün öfkemi kusacağım, kusmayacağım. Tamam. Bir İkizler Burcu'nun kendiyle çatışmasını görüyorsunuz. Kitabı bırakıyorum ve aşk ve sevgi üzerine sadece konuşsak daha faydalı olabilir benim için. Daha sakin kalabilirim bence. Yani şimdi ben aşka çok inanmayan bir insanım. Ya belki çok kısa süreli olduğunu düşündüğüm için inanmamayı kendime daha güvenilir kılıyorumdur. Bilmiyorum. Çok emin değilim. Ama aşkın yani bir yemek tarifi gibi versem işte heyecan, sadakat. Sadakat olmuyor ama aşkta ya bence. Yani bazen bazı insanlardan öyle hikayeler duyuyorum ki yani sadece hikaye olduklarını da düşünmüyorum bu arada. Gerçeklik payı olduğunu düşünüyorum. Yani gidip aldatıp yani sevgilisini ya da eşini aldatıp bunun verdiği heyecanla bunun aşk olduğunu zanneden insanlar oluyor. Yani aşk aslında birazcık da kişinin kendi kafasında bağdaştırdığı şeylerle oluşuyor bence. O yüzden spesifik bir açıklaması olduğunu düşünmüyorum. Yani şimdi aşk olmasa da bazı şeyler aşk olduğumuzu hissettirebiliyor. Yani aşık zannedebiliyoruz bence. Aşık olmuyoruz ama aşık olduğumuzu zannedebiliyoruz. Ya da bana da öyle geliyor olabilir, bilmiyorum. Şu an tamamen kendi beynimin içinde çatışan durumları dile getirmeye çalışıyorum aslında. Bunu sizinle paylaşmayabilirim. Paylaşırsam da aşağıda bir yerde yorumlarda tartışalım yani. Çünkü ben bunu yıllardır yani kendime şey yapamadım ya.
Yani o kadar çatışmanın arasında yine de kendime net bir şey çıkarımda bulunamadım. Çok fazla aşk içerikli dizi, film, kitap, yani hepsini şey yaptım, okudum, izledim vesaire ya da arkadaşlarımdan dinledim, çevreden dinledim. Ya hepsinin sonunda ölmek olmamalı ya. Hani kitapta da bahsediyor. Yani birbirine çok aşık, çok seven insanlar birleştiği zaman, yani evlendiği zaman, birbirlerine sahip oldukları zaman birinden biri ölüyor diyor. Ama birleşemediklerinde de biri ölüyor. Ama aşk olmasa da birileri ölüyor. Yani bilmiyorum, bunlarla çok bağdaştıramadım ben. Sevgi tamamen gerçek bir duygu gibi geliyorken aşk biraz daha kandırmacı gibi geliyor bana. Çünkü aşk olan yani aşk olduğunu zanneden, söyleyen insanlar, ki ben de çok yaptım, karşındakini tam olarak tanıyamıyor ki. Tanıdıktan sonra sevdiğinde de aşık oldum diyen insanlar aslında sevmeye başlıyor bence. Yani aşık olmuyor bence. Ya tamamen kendi düşüncelerimi paylaşıyorum zaten. İkide bir bence dememin de bir anlamı yok. Saçma geliyorsa videoyu da kapatabilirsiniz. Yani rahatınıza bakın. Kimseyi kasmak istemem. <laughs> Bilmiyorum, şu an kitaplığımdan belki kitaplığıma baktım da bütün kitaplarım burada değil. Yani daha rahat tartışabileceğim bir şey çıkar diye. Diğer kitaplığımda olması lazım. Arkadaşlar, aşkın sonu kıyametse neden insan kendi bunlardan alıkoyamıyor? Onu da hiçbir zaman anlamış değilim. Yani bilmiyorum ya. Hormonlarla bağdaştırılan bir şey olabilir. Yani o yaşadığımız yüksek orandaki o heyecanı, her zaman hissedemediğimiz o heyecanı ya da arzuyu da diyebiliriz. Çünkü baktığımız zaman cinsellikte de çok fazla bağdaştırılıyor. Yani cinsellikten yola çıkarak oluşan heyecansa eğer aşk değildir ama ya bence. Bilemedim. Bence onu aşk zannediyorlar. Ya sevgi, sadakat, işte emek, bilmem bunlar gerçekten çok değerli kavramlar. Ama aşkın kanıtlayamıyorum kendime. Yani Bilmiyorum. Şimdi böyle konuşuyorum ama aşk onsuz yaşayamayacağını bilmek midir? Ama o zaman da bağımlılık olmuyor mu bunun adı? Aşk mı oluyor? Yani bir ara bir erkek arkadaşımdan ayrıldığım zaman nefes alamayacağımı, bir daha yaşayamayacağımı falan zannetmiştim. Bu bağımlılık değil mi? Bu aşk mı oluyor? Yani insanlar ölenleri bile yani tabii ki unutmuyor ama ya alışıyor diye.